Evet Hasan Usta, tüketicilerin en çok aklına takılan sorulardan bir tanesi de airbag kontrolü. Bununla ilgili bize kısaca bilgi verir misin?
Airbag'leri zaten fiziki olarak kontrol ediyoruz. Yani airbag'de herhangi bir patlama var mı yok mu ya da ona benzer sökülme takılmalar var mı yok, bunları kontrol ediyoruz. Fakat araçların belirli açılardan aldığı kazalarda ve araç üzerinde bulunan sensörlerden dolayı airbag'lerde patlamalar meydana gelebiliyor. Torpidodaki kaplamalar ya da direklerdeki airbag'lerin sökülmesi, takılması, bunları zaten müşteriye biz uyarı olarak söylüyoruz. Fakat airbag'ler mesela torpido komple değiştiğinde airbag'in sökülüp takıldığını anlama şansınız yok. Çünkü torpido değişmiş. Bunun için de komple torpidoyu tekrar sökmeniz gerekiyor. Onun için biz ne yapıyoruz? Belirli kazalarda, belirli hasarların üzerindeki durumlarda müşteriye bunları uyarı olarak veriyoruz. Fakat şimdi airbag'lerde cihaza da bağlasanız bazen arızalar vermeyebiliyor. Hasarlı araçlardan bahsediyorum. Direnç koymuş olabiliyorlar ya da ona benzer bazı airbag ünitelerinin içinde tamiratlar yapmış olabiliyorlar ya da airbag ışığını göstergede kapatmış olabiliyorlar. Tesisatlarda dediğim gibi bazı oynamalar yaparak, yani hileler yaparak bunu gizleyebiliyorlar. Dolayısıyla bunu cihaza da görme şansımız yok. Bunları da müşteriye biz diyoruz ki servis kontrolünün yapılması gerekiyor ya da sigortadan görebiliyorlarsa sigorta kontrollerindeki airbag'ler değişmiş mi değişmemiş mi ya da hasarın ne durumda olduğunu bilgisini zaten müşteriye veriyoruz.
Yani Hasan Usta, şu sonuç ortaya çıkıyor. Satıcılar, art niyetli satıcılar diyelim, ayıplarını gizlemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Airbag'lerde herhangi bir işlem varsa zaten biz fiziki olarak bir emare yakalarsak, bir hata, kusur, kaplama, boya vesaire yakalarsak zaten müşteriyi uyarıyoruz. Elektronik beyin kontrollerinde arıza varsa onları da çıktısını alıp uyarıyoruz. Ama işte araya direnç gibi elektronik şeylerle o arızayı gizleme gibi durumlarda da zaten kazanın fiziki boyutlarına göre işte şase uçlarında, yanda, direklerde vesairede hasarlar var ise müşterileri zaten servise airbag kontrolü için yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyoruz. Bir de şu çok önemli. Airbag'lerin içerisinde kapsüller var biliyorsunuz. Bu kapsüllerin 10 senede bir normalde değişmesi gerekiyor. Fakat bizim hiçbir aracımızda ben görmedim bugüne kadar değişmiş olduğunu. Bunları da değiştirmezsek eğer zamansız olarak araçta hasar olmasa bile airbag'lerin patlama durumu, yani devreye girme durumu mevcut. Dolayısıyla bunların da bir 10 senede bir kontrol edilmesi gerekiyor. Yani 10 yaşın üzerindeki araçlarda mutlaka ve mutlaka airbag kontrollerinin çok daha dikkatli yapılması gerekiyor.